Evet arkadaşlar, bugün basınç konusunu işleyeceğiz. Katı, sıvı, gaz basıncı diye malum 3 gruba ayrılıyor. Şimdi öncelikle basıncın tanımını yapacağız. Basınç ne demektir? Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvete denilir arkadaşlar. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete denir. Ve dolayısıyla skaler bir büyüklüktür. Vektörel değildir. Bu çok çok önemli. Bunu mesela sorabilirler arkadaşlar. Basınç coğrafi bir yön olarak belirtmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben formülüme gidersem, şimdi birim yüzeye etki eden dedik arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki ne yapıyoruz? Bir kuvvet F kuvveti uyguladığımızda dik kuvvet formülünü nasıl yazabiliriz? Tanımdan tabii ki gideceğiz arkadaşlar. Ne demişim? Birim yüzeye etki eden. Dolayısıyla demek ki payda kısmında arkadaşlar ne olacak? Yüzey alanı olacak. Dolayısıyla etki eden dik kuvvet dediğimiz için arkadaşlar birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Benim formülüm F bölü S olur. Ha, ben bunun birimini yazarsam arkadaşlar, kuvvetin birimini Newton, yüzey alanının birimini metrekare alırsam benim basınç birimim arkadaşlar Newton bölü metrekare eşittir Pascal diyoruz. Kısacası Pa ile gösteriyoruz. Aslında bu nereden geliyor? Bir nevi tanım aslında piezo. Bugün günlük hayatta da hala kullanırız. Piezo elektrik denilen bir olay vardır. Zaten onu biraz sonra söyleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi basınçla arkadaşlar yüzey alanı nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Günlük hayatta mesela örnek verebiliriz. Ne diyebiliriz? Boksörler mesela ne yaparlar arkadaşlar? Ellerine çıplak elle mesela ne yapmazlar? Müsabaka yapmazlar. Ne yaparlar? Eldiven takarlar. Niye? Çünkü yüzey alanı büyüyünce basınç ne olsun? Az olsun diye. Ya da hepimizin gene bildiği karlı günlerde işte kar ayakkabısı giyilmesinin sebebi. Niye kar ayakkabısı giyilir? Çünkü kar ayakkabısının yüzey alanı nedir arkadaşlar? Geniştir. Geniş olduğu için de basınç da ne olur? Az olur. Yani örnekleri çoğaltabiliriz tabii ki. Şimdi bir de arkadaşlar bir basınç var, bir de basınç kuvveti vardır arkadaşlar. İkisi aynı kavrama gelmiyor. Basınç kuvvetini biz F ile gösteriyoruz. Demin demiştik ya zaten birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Aslında yüzeyi sıkıştıran kuvvet arkadaşlar. Bakın bu cümle çok önemli. Yüzeyi sıkıştıran kuvvete biz basınç kuvveti diyoruz. Mesela diyelim ki işte G ağırlığında bir cismimiz var. Yer düzleminde duruyor. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Yüzeyi sıkıştıran kuvvet kimdir burada? Yüzeyi sıkıştıran burada bu cismin ağırlığıdır. O zaman bunun basınç kuvvetine biz ne diyelim? F eşittir F1 dersek G'ye eşittir.
Aynı şekilde şu cisme baktığımızda hem bu cismin kendi ağırlığı var bu yüzeyi sıkıştıran arkadaşlar. Bir de dışarıdan bir F kuvveti uygulanmış. O zaman bunun basınç kuvveti de arkadaşlar F artı G olur. Üçüncü şeklimize baktığımızda aşağı doğru bu cismin bir G ağırlığı vardır ama yüzeyi burada altı boş arkadaşlar. Yüzeyi sıkıştıran burada kimdir? F'tir. O zaman buradaki basınç kuvvetine de F3 eşittir F diyebiliriz. Yani demek ki arkadaşlar birim yüzeye etki eden, yani bir noktaya etki eden bu dik kuvvete biz basınç diyorsak tüm yüzeye etki eden yani yüzeyi sıkıştıran kuvvete de biz basınç kuvveti adı veriyoruz. Evet, burası dikkat arkadaşlar. Katılar üzerine uygulanan kuvveti aynen ne yaparlar? İletirler. Örnek, işte çiviyi duvara diyelim ki çakmaya çalışıyoruz. Ne yaparım ben? Çivinin tepesine ben eğer 40 Newton'luk bir kuvvet uygularsam uç kısmına da arkadaşlar gene 40 Newton'u ne yapmış oluruz? Aynen iletmiş oluruz. Şimdi burası bir yer düzleminde iki tane cisim üst üste konulmuş. İşte burada basınç kuvveti neye eşittir? Şimdi arkadaşlar baktığımızda burada yüzeyi sıkıştıran kuvvet kim arkadaşlar? Yüzeyi sıkıştıran bir alttaki cisim, yani 3G ağırlıklı bir kere bu sıkıştırıyor kendi ağırlığından dolayı. Bir de üstteki cisim de arkadaşlar sıkıştırıyor. O zaman basınç kuvveti neye eşit olur arkadaşlar? 1G, 3G daha 4G'ye eşit olmuş olur. Evet, demek ki arkadaşlar iki kavramı karıştırmamak gerekiyormuş. Basınç farklı bir olaydır, basınç kuvveti farklı bir olaydır. Hani hatırlarsanız okulda da bunu söylemiştik. Neydi? Mesela iki ayak üzerinde durursak mı daha çok basınç kuvveti uygularım yoksa tek ayak üzerinde mi? Şimdi arkadaşlar iki ayak üzerinde de dursan, tek ayak üzerinde de dursan aynı ağırlık yere etki eden yüzeyi sıkıştıran benim kendi ağırlığımdır. Ama ben hangi iki ayakta mı daha basınç uygularım yoksa tek ayakta mı? Yüzey alanı küçüldükçe ne demiştik biz? Basınç fazla oluyordu değil mi? Tek ayak üzerinde durursam daha çok basınç uygulamış olurum. Şimdi arkadaşlar sorularımıza geçelim. Şimdi özdeş küpler verilmiş. Şekil 1, şekil 2, şekil 3 olarak. İşte bunların basınçları arasındaki ilişkiyi soruyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Benim formülüm neydi? Basınç eşittir yüzeye etki eden yani sıkıştıran kuvvet yani basınç kuvveti bölü ne diyorduk? Yüzey alanı. Şimdi bunu küplerde özdeşmiş. O zaman ben bunların her birinin ağırlığına yani G, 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 G her birinin ağırlığına siz bunlara G diyebilirsiniz. O zaman bunun birinci şekil için birincinin basınç kuvvetini yazarsam burada kaç küp var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Yani 5G'dir. O zaman basıncı ne olur arkadaşlar? Basınç eşittir. Basınç kuvveti yüzeyi sıkıştıran demiştik. Toplam 5G ağırlığım var. Bölü yüzey alanı arkadaşlar. Her bir arkadaşlar özdeş olduğuna göre her bir yüzey alanını arkadaşım 1 metrekare kabul edersek, dolayısıyla veya SS dersek, ben bunları 1 metrekare diye kabul edersem 1 diye, dolayısıyla 2'ye böldüğümde bunun basıncı 5G bölü 2 çıkar. Aynı şekilde şekil 2'ye bakarsak şekil 2'de de basınç kuvveti yani yüzeyi sıkıştıran toplam ağırlık ne kadar arkadaşlar? 4G.
Dolayısıyla basıncını bulmam gerekirse arkadaşlar 4G bölü buradaki yüzey alanı kaç tane var arkadaşlar? 2 tane özdeş küpüm varmış. Yani 2 metrekarelik yer kaplıyor. O zaman 4G'yi 2'ye bölerseniz buradan da basıncı bunun ne çıkacaktır? 2G'ye eşit olacaktır. Şekil 3'e bakarsak şekil 3'te de arkadaşlar toplam ağırlığımız ne kadarmış? 3G'ymiş. Yani basınç kuvvetim 3G'ye eşittir. Basıncını hesaplarsam 3G bölü bir tane küp yere değdiği için bir tanesini yüzey alanına alıyoruz. Dolayısıyla bu da 3G çıkacaktır. Dolayısıyla sıralama yaparsak arkadaşlar P3 daha büyüktür. Ondan sonra P1 gelir. Daha sonra P2 gelir. Yani P3 büyüktür. P1 o da büyüktür. P2 olur. Evet, geçtik diğer sorumuza arkadaşlar. Kendi aralarında türdeş olan K ve L cisimlerinden şekil 1'de yere yaptıkları basınç P kadar ise şekil 2'de kaç P olur demişiz. Şimdi arkadaşım ben incelersem önce şekil 1'e bir bakmam lazım. Bunların ağırlıklarını ne yapmamışlar arkadaşlar? Vermemişler. Dolayısıyla şekil 1'deki K cisminin yere yaptığı burada kendi ağırlığı bu yüzeyi ne yaptırıyor? Sıkıştırıyor arkadaşlar. Bunun ağırlığına ben GK dersem. Aynı şekilde bu da yüzeyi sıkıştıran ağırlığına GL dersem. K cismi için yazarsam bunun basıncına P demişler. P eşittir GK bölü arkadaşlar kaç S vermişler burada arkadaşlar? 2S. GK bölü 2 eşittir. L cismi için de yazarsam P eşittir GL'nin ağırlığı bölü yüzey alanı arkadaşlar kaç vermişler? 1 vermişler. Arkadaşlar buradaki bu iki ifade birbirine basınçlar eşit olduğuna göre yani sol taraflar eşitse ben sağ tarafları ne yapabilirim? Birbirine eşitleyebilirim. Eşitlersem GK K'nın ağırlığının yarısı eşittir GL'ye. Dolayısıyla içler dışlar yaptığımızda K'nın ağırlığı L'nin ağırlığının kaç katı çıkıyor arkadaşlar? 2 katı çıkmış oluyor. Yani L'nin ağırlığına G derseniz K'nın ağırlığı 2G olur. Şimdi geçiyorum şekil 2'ye arkadaşlar. Şekil 2'de baktığımda yüzeyi sıkıştıran kim? Bir L'nin ağırlığı, bir de üstteki arkadaşlar K'nın ağırlığı vardır. Ben bunun basıncını bilmiyorum. Bunun basıncına ben P üssü dersem, yani GK, K'nın ağırlığı artı GL, GL'nin ağırlığı bölü yüzey alanı arkadaşlar ne vermişler? 1 vermişler. Ben demin GK'yı bulmuştum. GK GL'nin kaç katıydı arkadaşlar? 2 katıydı. Dolayısıyla topladığımda 3GL olur. GL 1P'ye eşitse 3GL arkadaşlar kaç P'ye eşit olur? 3P'ye eşit olur. Evet, tahtayı siliyoruz, devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sorularımıza devam ediyoruz. Şimdi G ağırlığındaki prizmanın yere yaptığı basınç şekil 1'de P ise şekil 2'de zemine yapılan basınç 3P'dir. Buna göre demişler şekil 2'deki prizma uygulanan kuvveti soruyoruz arkadaşlar. Kuvvet kaç G'dir? Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir formülümüzü yazarsak basınç eşittir basınç kuvveti bölü yüzey alanı değil miydi arkadaşlar? Değil mi? Formülümüz buydu bizim. Yani basınç kuvveti yüzeyi sıkıştıran kuvvet bölü yüzey alanı. Dolayısıyla yüzeyi sıkıştıran bu prizmanın neyi arkadaşlar? Ağırlığıdır arkadaşlar. G ağırlığıdır. Yüzeyi sıkıştıran. Ne yapacağım o zaman? Yüzey alanını hesaplamam lazım. Nerenin yüzey alanı? Bakın arkadaşlar şuranın yere değen yüzey alanı burasıdır. Şurası değilmiş. Ben buranı hesaplayabilirim arkadaşlar. Prizma olduğuna göre alt taraf kare dikdörtgen şeklinde ne yaparız bunu? Çarparsak buranın yüzey alanı arkadaşlar ne çıkmış olur? 3A kare çıkmış olur. Dolayısıyla formülümüzü yazdığımızda basınç, bunun basıncı yaptığı basınç P ise P eşittir G bölü 3A kare olur. Bu şekil 1'di arkadaşlar. Şekil 1. Geçiyorum şekil 2'ye. Şekil 2'de de zemine yapılan basınç 3P'ymiş. Buranın da arkadaşlar yüzey alanı, yere değen yüzey alan kısmı burasıdır. Buranın da alanını hesapladığımızda arkadaşlar 6A kare olur. Yüzeyi sıkıştıran kimdir? Bu prizmanın gene kendi ağırlığıdır. Bir de dışarıdan bir kuvvet uygulanmıştır. Ve dolayısıyla yaptıkları basınç 3P'ymiş. Yani 3P eşittir F artı G bölü yüzey alanı 6A kare oldu. Bu da arkadaşlar şekil 2. Şimdi ne yapacağım burada arkadaşlar? Bana F'i sormuş adam. Şimdi iki tane benim burada formülüm var. İki tane verim var elde ettiğim. Bunları ne yaparım arkadaşlar? İsterseniz birbirlerini oranlarsınız veya isterseniz P gördüğünüz yere şu ifadede 3P'de P gördüğünüz yere bunu yazarsınız. Yaptığımızda 3 çarpı G çarpı G bölü 3A kare eşittir F artı G bölü 6A kare yapar. Dolayısıyla buradan arkadaşlar şu 3'ler gider, A kareler gider. İçler dışlar yaptığımızda 6 çarpı G 6G yapar. G'yi de öbür tarafa attığımızda arkadaşlar F eşittir 5G çıkmış olur. Evet, güzel bir soruymuş. Geçiyoruz ikinci sorumuza. X cisimlerin yere yaptığı basınçlar eşitse X'in ağırlığının Y'nin ağırlığının oranı nedir? Şimdi arkadaşlar ilk önce ne yapacağım gene? Yere, yüzeyi sıkıştıran bir kuvvetleri belirleyelim. Şekil 1'e baktığımızda buradaki şekil 1'de arkadaşlar yüzeyi sıkıştıran bu X cisminin ağırlığı var. Bir de Y cisminin ağırlığı var. Dolayısıyla bunların basınçlarına biz P diyelim. Yani yüzeyi sıkıştıran X ile Y'nin ağırlığı şekil 1 için yazarsanız P eşittir X'in ağırlığı artı Y'nin ağırlığı bölü 6.
Geçiyorum şekil 2'ye arkadaşlar. Şekil 2'de de bakın bu bir makara. Basit makineler konusunda anlatmıştık zaten. Neydi arkadaşlar? Aynı ip üzerindeki gerilmeler eşitti. Burası Y ise arkadaşlar ipi takip ediyorsunuz. Burası da nedir arkadaşlar? Y'dir. Dolayısıyla bir de burada aşağı doğru X'in ağırlığı vardır. Şimdi burada hocam kim büyük? Ya zaten Y büyük olmuş olsa bu buraya basınç yapamaz ki. Cisim havada uçar değil mi? Cisim yukarı çıkmış olurdu. Ha o zaman bunun için de basınç formülü yazarsak P eşittir. Aşağı doğru bu yüzeyi sıkıştırıyor, bu da yukarı doğru çıkarıyorsa X'in ağırlığı eksi Y'nin ağırlığı bölü yüzey alanı ne vermişler? 2 vermişler. Şimdi arkadaşlar iki tane benim verim var. Biri bu, bir de bu. Ne yapacağız arkadaşlar? Sol taraflar eşitse sağ tarafları birbirine ne yapabilirsiniz? Eşitleyebilirsiniz. Dolayısıyla eşitlediğimizde x, gx artı gy bölü 6 eşittir gx eksi gy bölü 2. Dolayısıyla 6 ve 2'ler sadeleşti arkadaşlar. Burada 3 kaldı. İçler dışlar yaptığımızda gx artı gy eşittir 3gx eksi 3gy olur. Dolayısıyla x'ler bir yere, y'ler bir tarafa topladığımızda x'i buraya attığımızda y'yi buraya attığımızda arkadaşlar cevabımız oradan 3gy buraya gittiğinde 4gy yapar. Yani 4gy eşittir 2gx olur. Dolayısıyla sadeleştirdiğimizde cevabımız gx eşittir 2gy'ye eşit olur. Yani x'in ağırlığı y'nin ağırlığının kaç katıymış arkadaşlar? 2 katıymış. Evet, şimdi arkadaşlar dikkat gereken bir durum var. Nedir o? Düzgün geometrik cisimlerin basınçları basınç eşittir H çarpı D çarpı G formülünden de bulunabilir. Bu biraz sonra değineceğimiz arkadaşlar aynı zamanda sıvı basıncıdır. Hocam nasıl oluyor? Sıvı basıncıyla katı basıncı aynı mı oluyor? Dolayısıyla bu formül de zaten oradan gelmiştir arkadaşlar. Yani elde edilirken hani nereden gelmiştir? Basınç eşittir basınç kuvveti bölü yüzey alanı formülünden elde ediliyor. Tabii ki ama düzgün olmak koşuluyla, yani ne demektir düzgün? Kare prizma şeklinde olabilir, silindir şeklinde olabilir, küp şeklinde olabilir. Şimdi eğer böyle olursa demek ki direkt bu formülden yerine yazarak bulabiliriz. Nasıl mesela? Basit bir örnekle gösterirsek arkadaşlar. K ve L aynı maddeden yapılmıştır. K cismi, L cismi, yükseklikleri verilmiş, bir de yarıçapları verilmiş. Şimdi biz ne yapmamız gerekiyordu? Normalde diğer formülden yapmamız gerekirken önce buranın yüzey alanlarını hesaplayacağız. Sonra bunların ağırlıklarını bileceğiz. Ondan sonra ne yapacağız? Orada yerine koyup sorunun çözümüne gidecektik. Ama şimdi hiç buna gerek yok. Niye gerek yok arkadaşlar? Düzgün geometrik olduğu için direkt ne yaparsınız? Dersiniz ki burada aynı maddeden dediği için bunların öz kütleleri nedir arkadaşlar? Aynıdır. Yani D dersek. Dolayısıyla K noktasının yere yaptığı basınç yüksekliğimiz 6H çarpı D çarpı G.
L noktasınınki de 4H çarpı D çarpı G. Bunları birbirlerine oranladığımızda dolayısıyla 6 ve 4'ü de sadeleştirdiğimizde cevabımız buradan 3 bölü 2 çıkacaktır. Geldik son sorumuza arkadaşım. Şimdi aynı maddeden yapılmış. Bunlar düzgün geometrik değil arkadaşlar. Aynı madde demiş. Evet doğrudur. D'leri aynıdır. Ama şu formülden ne yapamıyorum? Gidemiyorum. Ama şöyle düşünebilirim. Şimdi bunların yükseklikleri aynı. Öyle mi arkadaşlar? Yükseklikleri aynı. D'leri de aynı. Ama düzgün değil. Şöyle düşünürsek arkadaşlar şu M'yi ben alıp bakın şunu veya bunu alıp bunun içine koymuş olsam arkadaşlar, yani şunu alıp veya şöyle arkadaşlar bakın bunu bu hale getirmek istersem şöyle olur. Değil mi arkadaşlar? Bu şekilde olur. Ne oldu? Şu kenarlarda fazlalıklar var. Demek ki o zaman bunun ağırlığı bundan nedir dersin arkadaşlar? Fazlalık olduğu için büyüktür. Yani o zaman şöyle diyebilirim ben. Bunun basıncı bunun basıncından nedir arkadaşlar? Daha fazladır dersiniz. Ha geldim şimdi K ile M'yi kıyaslarsın. Arkadaşım bunu da şuradan dikmeledim. Çizersiniz. Çizdik. Şimdi bununla bunu kıyaslarsak bakın buralarda da arkadaşlar boşluklar var. Değil mi arkadaşlar? O zaman derim ki arkadaşlar M'nin basıncı da K'dan nedir arkadaşlar? Büyüktür dersiniz. O zaman sıralama yaparsam L büyüktür, M büyüktür, K deriz. Evet, tahtayı siliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Eğim arttıkça basıncımız ne olur? Şimdi arkadaşlar, şimdi şekil 1'e baktığımızda bu cismin ağırlığı G, yüzey alanı S. Bir de burada arkadaşlar eğimli bir rampalı yoldaki bir cismin pozisyonu var. Şimdi bunların yaptıkları basınç aynı değildir arkadaşlar. Eğim arttıkça basınç azalır. Niye? Şimdi arkadaşlar şunun için yazarsam yüzeyi sıkıştıran kuvvet neydi burada arkadaşlar? Bu cismin ağırlığı. Ne yazarım ben bunun için arkadaşlar? Basınç eşittir G bölü S'dir arkadaşlar. Değil mi? Ama şimdi şekil 2'ye bakarsam bunu daha önceden anlattığımız arkadaşlar dinamikte anlatmıştık hatırlarsanız. Bu cismin aşağı doğru bir ağırlığı vardı. Biz bunu bileşenlerine ayırıyorduk. Şöyle. Şuradaki açıyla arkadaşlar şuradaki açı birbirine neydi arkadaşlar? Eşitti. Dolayısıyla ben buraya yazdığımda burası G çarpı cos alfadır. Şuradaki ifade de G çarpı sin alfadır. Şimdi burada yüzeyi sıkıştıran kim? Sin alfa mı cos alfa mı? Arkadaşlar yüzeyi sıkıştıran tabii ki budur. Dolayısıyla buranın da yüzey alanına S derseniz, bunun da yüzey alanı S derseniz, bunun basıncı ne olur arkadaşlar? G çarpı cos alfa bölü S olur. Şimdi baktığımızda arkadaşlar E, G bölü S, G çarpı cos alfa bölü S. Ne yapmış oluyor arkadaşlar? Değer küçülmüş oluyor.
Bir de arkadaşlar son olarak katı basıncında piezoelektrik diye bir olay vardır. Nedir piezoelektrik olayı? Bir tane kristal bir cismi alıyoruz. Üst ve alt taraflardan arkadaşlar kuvvet uyguluyoruz. Elektrik elde ediyoruz. Yani bir voltaj oluşuyor. Örnek ne verebiliriz? Mesela kullandığımız çakmaklar örnek verebiliriz mesela. Burada elektrik üretildiği için iki tarafa kuvvet bastığımızda ne yapılıyor? Burada sıkıştırdığından dolayı, iki taraflı yüzeyi sıkıştırdığından dolayı arkadaşlar burada ne meydana getirmiş oluyor? Bir basınç uygulanmış oluyor. Ve dolayısıyla o basınç sonucu da arkadaşlar elektrik üretilmiş oluyor. O yüzden arkadaşlar aklınızda bilginiz olsun. Piezoelektrik olayı kristal bir yapının sıkıştırılmasıyla voltaj üretmek amacıyla yapılmış bir olaydır. Evet, katı basıncı bitti arkadaşlar. İleriki dersimizde sıvı basıncında görüşmek üzere. Hoşça kalınız.